Evet arkadaşlar. Şöyle güzel bir görüntü sağladım. Bisikletimle gezerken. Gayet güzel. Şöyle. Değişik ne mantar olduğunu inan bilmiyorum. Sadece sizinle paylaşmak için de. Ben bisikletimle böyle gezerken denk geldim. Yol kenarında şöyle güzel bir kütüğün gövdesini oluşmuş. Gayet güzel bir pazar. Hava güzel şu an. Bakalım. Güzel yağmur yaptı. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın. Bisikletim düştü malum. Zemin kötü olduğundan dolayı, yumuşak olduğundan dolayı düştü. Sağlıcakla kalın. Herkese güzel, huzurlu hafta sonları diliyorum. Sağlıcakla kalın.